Herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Ve gördüğünüz gibi yine yeniden bir olta makinesi tanıtımı yapacağız. Tanıtımını yapacağımız marka Okuma, model Alaris ALS-20. Sürüm Market bir İstanbul firması. Sürüm Market katkılarıyla bu tanıtımı da sizlere yapmaya gayret edeceğiz. Gelin şimdi ilk önce Alaris serisinin genel bilgilerini size aktaralım. Ardından da ürün kutu açılım videosunu sizlerle paylaşalım. İzlemeye devam. Okuma Alaris Spin Olta Makinesi genel bilgileriyle karşınızdayız. Okuma Alaris Spin makinesinde Okuma'nın en yeni gövde tasarımı, yeni modası, teknolojisi ve gücü bir arada. Alaris'te sadece işlev üzerinde durmadık, aynı zamanda zarif bir makine yaptık diyor ve makinede 3+1 paslanmaz çelik bilye takımı bizlere sunuluyor. Gelin şimdi teknoloji ve tasarımdan sizlere bahsedelim. Çok diskli kaygan Japon kalama pulları, 3+1 paslanmaz çelik bilye takımı, hızlı ayarlanan ters dönüş kilitli bilye takımı, hassas makine kesim pirinç pinyon dişlisi, paslanmaz grafit gövde ve rotor, CFR siklonik akış rotor teknolojisi, kuvvet için sert metal kol tasarımı, makine işlem alüminyum, korozyona dayanıklı paslanmaz çelik makine teli, RES 2 bilgisayar işlem rotor balans sistemi bizlere bu makineyle sunuluyor. Öne çıkan özelliklere bakalım. LCS misine kontrollü makara, yani makine işlem alüminyum 2 ton anodize makara ile LCS dudak makineyi daha hafif, korozyona daha dayanıklı ve tutarlı hale getirir diyor. Paslanmaz çelik bilye, paslanmaz çelik makine teli, sert metal sarma kolu tasarımı demiş. Daha fazla kuvvet, dayanıklılık, hafiflik ve korozyona karşı direnç için sert metal çevirme kolu yaptık diyor. Okuma bizlere bu seriyle bu teknolojileri sunduğunu aktarıyor. Şimdi seriye bakalım. ALS 20'den başlayıp 65'e gidiyor. Bilyeler 3 bilye artı 1 rulman demiştik. ALS 20 4.8 bölü 1, ALS 30, ALS 40, ALS 45 5.0 bölü 1 devir oranına sahip. ALS 55 4.5 bölü 1 ve 65 de aynı devir oranına sahip. ALS 20 204 gram ağırlıkta gelirken ALS 65 427 gram ağırlıkla bize sunuluyor. Peki ALS 20'de bir turda toplama hızı 61 santim iken ALS 65'te ise bu 87 santime çıkıyor.
Maksimum kalama kuvveti nedir? 20'de 5, 30'da 7, 40'ta 8, 45'te 9, 55'te 14 ve 65'te 14 olarak bize bu imkanlar, bu teknolojiler, bu tasarımlar sunulmuş. Mora misina kapasitesi de, bakın sarım kapasitesi burada bizlerle paylaşılmış. Gelin şimdi makineler, yani bu serinin makineleri neye benziyor hep birlikte bakalım.
Ve Alaris ALS-20 masamızın üstünde sizlere tanıtılmayı bekliyor. Alaris biliyorsunuz Okuma Global'de spin olta makinesi kategorisinde bir olta makinesi. Fakat enteresandır, genel amaçlı bir makine diye Okuma sunumunu yapıyor. Yeni başlayanlar için de en iyi seçim diyor. Hatırlarsınız Azaki'nin tüm serisini sizlere sunmuştuk. Azaki'deki iddia bunda da var. Biz teknoloji olarak yeni bir teknoloji yaptık, yeni bir gövde tasarımı yaptık, yeni bir moda yaptık. Gücü de bir arada verdik. Fakat diyor görselliğe de zerafete de özen gösterdik diyor. Bunu Okuma bize bu şekilde aktarıyor. Teknolojileri zaten girişte vermiştik. Birazdan kutuyu açınca tekrar tekrarlayacağız. Şimdi 3+1 bilya sistemine sahip. Azaki'de biliyorsunuz 1+1'di. Gelin kutu değerleri bize bu ürün hakkında ne bilgi veriyor hep birlikte çekelim. 3+1 bilya sistemi demiştik. 4.8 bölü 1 devir oranı. Bir turda 61 santim sararım. 204 gram ağırlığa sahibim ve maksimum dram 5 kilogram diyor. Peki misine kapasitesi ne? 0.15'ten 250 metre, 0.20'den 140 metre, 0.25'ten ise 90 metre sararım diyor bu güzellik. Hadi şimdi gelin hep beraber kutuyu açalım ve hakikaten güzel mi değil mi birlikte bakalım. Biz bu kutuları hep sizlerle beraber bu videolarla açıyoruz. Bu heyecanı da sizlerle paylaşıyoruz. İzlemeye devam. Kutu yeni kutulama tasarımı o şekilde. Koyu lacivert, koyu mavi enteresandır. ALS 55 ve 65'te bu renkler 2 ton veya 3 ton açığa doğru gidiyor. Fazla bekletmeyelim. Kutuyu açalım. Kutuyu açtık. Hakikaten içinde mavi gri hakim olan bir makine var. Yine bir parça listesi. Parça listesinin önemini her zaman sizlerle paylaşıyoruz. Parça listesini atmayın. Makinenizde bir sıkıntı oldu, bir parçası değişmesi gerekiyor ve bu değişim işlemini siz yapabileceksiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Ürünü servise göndermiyorsunuz, beklemiyorsunuz. Parça listesinden kodunu bulup Cengiz Balıkçılığa yazıyorsunuz, haberleşiyorsunuz, iletişime geçiyorsunuz. Onlar da size o parçayı gönderiyor. Hadi gelin şimdi merakla beklediğimiz ALS 20'ye bir göz atalım. Azaki'de sadece bir poşet vardı. Bunda kola da bir, bakın güzel koruma poşet konmuş.
Çelik kol demiştik. Birazdan anlatacağız. Hakikaten tasarım güzel. Sap kısmı mavi. Arkada bir koyu gri simli boyama sistemi yapmışlar, kaplama yapmışlar. Vay, evet, bunun gördüğünüz gibi kalaması daha büyük gözüküyor ki 55-65'te yine bakacağız bakalım büyük mü kalıyor, küçük mü kalıyor. Kaplama bir alüminyum kafa karşımızda. Aşağıda da bakın emniyet sistemi boş, dolu bizlere sunuluyor. Sol ve sağ kol için uygun makineler, buradan sökmeniz kafi. Soldaki kolu alıp sağa takabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Peki kol bakalım katlanabilir kol mu? Evet. Yerden tasarruf için, çantada da taşınabilmesi için rahatlıkla katlanabilir bir kol ki zaten kutu içinde bu şekilde geliyor. Ürünü sağdan sıkarak şuradan olta makinesini sol kolu sabitliyorsunuz ve kullanıma hazır. 20'nin minik bir yapısı var. LRF olabilir. Kıyıdan at çek, spin, kategori spin makinesi demiştik. Bu tür ufak makinelerle yemli zor. Yemliden kastımız tekneden yemli zor. Biz tekneden avlandığımız için sürekli yemli olur mu olmaz mı o geliyor aklımıza. Fakat dizayn oldukça güzel, tasarım oldukça güzel. Flash'ımızı da şu an açtık. İyice göresiniz diye. Bakın şu şekilde gösterelim yine. Kol katlamalı kol demiştik. Alt kısım emniyet sistemi boş dolu. Önden kalama. Kafayı açalım. Küçük minik bir kafa. Çark. Çark üzerinde yine plastik pullarımız var. Spin için, LRF için, kıyıdan açacak için. Alt kısımdaki somun krom, içteki mil pirinç ve mil de yine normal milimiz krom gibi gözüküyor. Peki kilitleme sistemi. Evet, bunda da o okuma klasiği devam ediyor. Sert bir yay sistemi var ve güven veriyor. Kalama altı. Bakın krom pullar ve kalama sistemi yine krom. Onlar da ayrı bir güven veriyor. Bu arada kalama sesini de özlemişiz. Malum biliyorsunuz pek balığa çıkamıyoruz.
Kalama sıkması çok zor değil. Çok boşta da değil. Normal bir sıkma bize sunulmuş. Şu şekilde gösterelim. Avuca sığan bir tasarım. Birazdan ne yapacağız? Videonun sonunda tüm seriyi yan yana getireceğiz. Sizler de bir karşılaştırma imkanı bulmuş olacaksınız. Şu şekilde tekrar gösterelim. Ve şimdi gelin kolu da gösterelim. Tüm seriyi bir arada sizlere sunalım. İzlemeye devam. Evet, bir gece vakti geniş açıdayız. Geniş açıya alınca biraz görüntü kalitesi düşüyor ama umarız ki rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Alaris serisi gördüğünüz gibi karşınızda en küçük kardeş ALS 20 ve en büyük abi ALS 65. 20'yi gösterelim. Avuç içine sığan bir dizayn. Gördüğünüz gibi tasarım hepsinde aynı, çekici bir tasarım. 30, ortanca kardeş 40, 55. Bakın kol tutamaçları T oldu. 40, 30 ve 20'de düz. Şu kısım özellikle LRF, spin, at çek. 55'te de yapan olur. Ve 65. Alaris'in babası, en büyük abi. Bu şekilde de bu videoyu sonlandırmış olalım. Umarız görüntüyü iyi bir şekilde alabiliyorsunuzdur. Yukarıda iki tane spot var. Bizim geniş açıda flash'ımız çalışmıyor. Telefonlarda biliyorsunuz geniş açıda flash kapanıyor. Umarız faydalı olmuşuzdur. Dostlar, sadece balık avı malzemesi kategorimiz yok. Biliyorsunuz birçok oynatma listemiz var. 700 videoyu bitirdik. 800'e yaklaşıyoruz. Onları da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Like verirseniz seviniriz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hepinize sevgiler, saygılar.